Çiğdem, devir teslim yapıldı. Nurettin Nebati geldi. Zaten Nurettin Nebati'nin ismini de geçen programlarda söyledik.
Evet.
Murat işte Varlık Fonu Başkanı hanımefendi,
Bakan yardımcısıydı zaten, evet.
Onun olamayacağını, çünkü bakanlığın onun için çok az yetkili bir şey olduğunu söyledi.
işte Nurettin Nebati, e, hatta hatta galiba görevi e, hanımefendinin kabul etmediği Varlık Fonu'nun başındaki e, Nurettin Nebati'ye ihalenin kaldığı.
Öyle bir kulis de vardı, evet.
Ben en çok şeye takıldım. Nurettin Nebati devir teslimde enteresan bir konuşma yaptı. Yani böyle Allah bize yardım etsin, nasıl çıkacağız bu işin içinden, bu zor bir görev, işte bakacağız edeceğiz ama bir sıkıntı vardı. Yani Nurettin Nebati'nin konuşmalarından ben bir sıkıntı aldım.
Evet.
Nasıl e, okuyorsun bu devir teslimi bir? Nurettin Nebati ne yapacak? İki. Bunları bir sorayım.
Yani Nurettin Nebati e, daha azimli e, bir çalışmadan bahsetti. Mesela ben onların altını çizdim daha çok. Tabii e, yani Allah bize yardım etsin türünden böyle e, dilekli, dualı, dini temalı e, şeylerini serpiştirdi konuşmasının içinde. Zaten attığı tweetler de öyleydi ama yani orada biraz kendisini ve kendisinin bakış açısını belki Lütfi Elvan'dan da ayrıştıran, Lütfi Elvan da kendi cephesinden yaptı, E, ifadeler kullandı. Yani daha azimli bir çalışma göreceksiniz, Sayın Cumhurbaşkanlığımızın eşgüdümünde olacak gibi. Yani sanki bir e, başka bir hükümetin bakanından, A K P iktidarından değil de başka bir hükümetin e, bakanından devralırmış gibi, onun halefiymiş gibi bir e, konuşma yaptı, ifadeler kullandı. Yani bir eşgüdüm yoksa o eşgüdüm kendisinin mensup olduğu partinin içinde yok. Ya da işte bir azim yoksa yine kendisinin mensup olduğu partinin içinde yok. Yani bu biraz hani ya tutarsa gibisinden e, seçmeni, seçmende bir illüzyon yaratmaya dönük e, bir ifade ya da e,
Şey mi ya da hani bunun ekip Berat Albayrak'ın ekibi deniyor işte, ikisi de Erişah Arıcan'ın tez danışmanıymış, yakını falan, hani biz Beratçılar geri geldik, öbürleri öbür taraftandı, biz geri geldik diyor herhalde.
evet. Heh. Ya da iktidar içindeki ayrışma dolaylı olarak böyle de yorumlamak mümkün.
Hmm.
Çünkü Lütfi Elvan da e, hem D P T kökenli hem teknokrat kimliğine atıfta yaptı ve benim kontrol ettiğim alan olan e, maliye tarafında çok güçlü bir e, ma- maliye bırakıyorum dedi. Şimdi bu da bu da çok ilginçti. Yani burada biraz da Merkez Bankası alanını e, da ifade etmiş oldu.
Hmm.
O, yani oraya atıfta bulunarak e, benim sorumluluğumda değil demek istedi.
Hı hı.
E, bunun bir başka şeyi de arka planındaki bir başka okumasında da yani Lütfi Elvan'ın görevi bırakmak istemesinin sebeplerinden birisi de bu kendisinin öyle bir kulis de vardı. Onu da paylaşayım. Ekim ortasında bu Amerika'da I M F Dünya Bankası'nın sonbahar toplantıları ve bu G yirmi Maliye Bakanlarının toplantısı için Amerika'daydı. İşte bu Merkez Bankası yönetimindeki birkaç değişiklik o sırada yapılıyor ve kendisinin e, görüşüne, bilgisine başvurulmuyor. Yani bunun önemli bir kırılma e, olduğu belirtiliyor. Dolayısıyla yani Lütfi Elvan da
Biz şaşırmadık da Lütfi Elvan şaşırmış.
e, evet,
Lütfi Elvan çok üzülmüş müdür görevden affedildiğine?
hiç zannetmiyorum.
Bence tam tersi Murat.
Yani
Değil mi?
Şimdi şöyle bir gelenek var.
Yani Sağlık Bakanı'nın Sağlık Bakanı'nın şu durumu gördükten sonra ben böyle tam tersi diyebiliyorum yani.
Yani Ziya, Ziya Selçuk da, yani Türkiye'de istifa lafı kalktı yani. İstifa diye bir şey yok artık.
Şöyle bir gelenek var.
evet, istifa yok, evet.
Ee, affedilenlere hep görev buluyorlar.
Affedilme var.
Bir yerlere atıyorlar yönetim kuruluna vesaire falan.
Hmm.
Muhtemelen Gelecek Partisi'ne katılır mı diye sordunuz ya. Gelecek Partisi'ne katılmasın diye kendisini bir göreve getireceklerdir.
Bir yönet,
Hmm.
Elvan kabul eder mi?
Ee, evet evet ama ben şimdilik onu da kabul etmeyeceğini e, düşünüyorum.
bir yönetim kurulu üyeliği gibi değil mi?
Kabul etmeme hakkı var mı? Onu soracaktım. Hani bu sefer de sanki isyan bayrağını açmış gibi.
Ee, yani bu, bu aşamada bu görevi bırakma cesaretini göstermiş biri kabul etmeyebilir.
Ha, gemileri yaktı o zaman.
Yani bir de Naci Ağbal gibi yani Lütfi Elvan'ı da ben biraz o, o kategoriye koyuyorum.
Hı hı.
Yani e,
Ama Naci Ağbal danışman görevini kabul etti değil mi?
yo yo şey olarak bırakırken hani bence cesurca bir hareketti yani. Bu iş ancak böyle halledilir, e, işinize gelirse dedi ve Me- Merkez Bankası Başkanlığı'nı çok kısa sürede e, bıraktı, çekildi.
Dört ay galiba değil mi Çiğdem? Dört ay mı sürdü?
Dört ay.
Evet evet, hepsi hepsi o kadar.
Herhalde Çiğdem sen bilirsin en kısa süre midir
Na, evet evet Naci Ağbal'ın en kısa süre
Naci Ağbal mı en kısa süre?
Merkez Bankası'nda?
Merkez Bankası Başkanlığı. Ben en azından ben bilmiyorum daha kısa olanını, daha kısa süreyi.
Şimdi şimdi tabii Nurettin Nebati'nin geçen hafta mı önceki hafta mı attı tweet? Hani Perşembenin gelişi, Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi.
Evet, o bir işaret fişeğiydi aslında. Evet.
Biz onu öyle yorumladık. İşaret fişeği attı ama o sırada yine bir hani yine bir pay bıraktık.
Tabii.
E, Varlık Fonu Başkanı da gelebilir, Başkan Vekili de gelebilir diye. Şimdi tabii o fotoğraf, Berat Albayrak'la çekilen fotoğraf. Şimdi o hem Nurettin Nebati'nin tweet'i, hani bir işaret fişeği, bir de kaç ay önce olduğu fotoğraf?
Evet. Vallahi bir üç dört ay oluyor sanıyorum.
üç dört ay. Şimdi Berat Albayrak, Nurettin kuru fasulyeci, Nurettin Nebati ile görüşmek istiyorsa Berat Albayrak, hani bunun medyaya, habercilere yansımaması için evinde der ki e, Nurettin Bey buyurun benim evde bir
Kuru fasulyeciymiş orası da galiba değil mi? İstanbul'da bir kuru fasulyeciymiş.
Tamamen sızdırılmış bir şeydi o.
kahve için. Tabii tabii.
Evet.
Hayır hayır sızdırılmışın dışında Murat şey e, bilerek e, tahammüden yapılan bir şey. Yani bu görünsün diye bir restoran e, e, da randevu verilmiş.
Tabii canım, kuru fasulye canınız çeker eve söylersiniz, ofise söylersiniz, ofiste
Evet, eve söylersin. Şimdi burada bir mesaj,
O Süleymaniye'nin
bulursunuz.
yani Berat Albayrak'ın vermiş olduğu bir mesaj var.
orada bir şey mi?
Evet.
Süleymaniye'nin orada mı? Bir
Bu artık benim kontrolümde. E, şeyi de sayarsak bunun içine, Murat'ın işte e, hep üzerinde durduğu Varlık Fonu Başkan Vekili Hanımefendi'yi de sayarsak, İstanbul Borsası Başkanı.
İstanbul Borsası Başkanı.
Erişah Arıca.
Evet, Erişah Hanım'ı.
Evet.
E,
Erişe Hanım'a az gelirdi zaten bu bakanlık.
evet ama yani hayır hayır onu da yine Berat Albayrak'ın yörüngesindeki,
Yani şu andaki etkisi çok daha fazla ekonomi, ekonomi yönetim.
Zaten ben, ben size bir kulis vereyim. Birkaç kişiye teklif edilmiş, bu görev kabul edilmemiş.
Hı hı.
şimdi Erişah Hanım'ı da bu yörüngede sayarsak Berat Albayrak'ın etkisi ekonomide hani şu anda sürüyor.
Evet.
Bu tabii sadece Hazine Maliye Bakanlığı'yla mı sınırlı kalır?
Mehmet Muş'u unutmayın.
Evet. Başka bakanlıklara da gider mi? Nasıl bunu e, okuyorsun?
Yani e, gidebilir. Aslına bakarsanız e, hepimiz hatırlarız. Geçen programlarda biz şeyi de bekliyorduk. Bu da konuşuluyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tekrar ikiye ayrılması. E, o olmadı mesela. Anladığım kadarıyla o çok yetiştirilememiş.
Her an olabilir.
E, her an olabilirmiş. Evet.
Tarım Bakanı da her an gidebilir.
Evet.
Yani
Bunun arkası e, bekleniyor dolayısıyla ama e, bu Nurettin Nebati e, tabii daha hani reel sektörü, ucuz iş gücünü ve harcamacı politikaları bundan sonra geleceğini, e, dolayısıyla da bir seçimi e, temsil ediyor.
bugün ne demiş duydunuz mu?
Evet.
Ee, Haziran'da rahatlayacağız çünkü turistler gelmeye başlayacak <laughs> demiş.
Çok güzel.
Bugün bir, bir turizmci aradı beni. Ya biz zaten Haziran'ın şeylerini, satışlarını şimdiden yaptık. Para gelmeye başladı. Rahatlasak şimdi, ülke rahatlasa şu anda rahatlar zaten
Turizm gelirleri.
Ya turizm dedilerse hadi neyse, Fahrettin Altun bugün diyor ki yeni doğalgaz rezervi bulunduğu zaman dolar kuru aşağı gelecek diyor.
diye.
Çok.
Dolar müjdesine kalmışız ya, son doğalgaz müjdesinden bu yana doğalgaza dört kere zam geldi.
Tam hepsi Nasrettin Hoca fıkrası gibi diken.
Hani yani bir daha rezerv çıkınca düşecekmiş dolar.
Evet, o şeyler
Vay arkadaş, ne rezervmiş Karadeniz'de ya.
Daha göremedim.
Keşke çıksa da kurtulsak. Öyle deme bence Nevşin ya.
Kurtulsa.
Sen de yani tamam bırak.
Hayır, çıksa da kurtulsak da gerçekçi değil belli ki. Ayrıca hangisi? Şimdi diyorlar ki biz düşük kur istiyoruz.
Hayır biz burada
Peki kardeşim, e, düşük kur istiyoruz diyorsun. Ondan sonra diyorsun ki doğalgaz çıkınca T L değer kazanacak. Hani düşük T L istiyordun? Hangisi? Hangisi tutarsa hepsi bir şey diyor.
Ya bu arada Merkez Bankası, Merkez Bankası bu görev teslimi olmadan önce e, piyasaları rahatlatmak için e, dolar sürdüğünde e, kendi borç, borçlanmış olduğu bir parayı sürüyor.
Hangisi tutarsa.
Yani şu anda yirmi sekiz milyar dolar bir rezerv var.
tabii. Müdahalesini diyorsun değil mi? Evet.
kırk sekiz milyar dolarlık bir yerel, yerel bankalarla yapılmış swap anlaşması var.
Evet.
Şu anda Merkez Bankası eksi de.
Ya
bugün çok
Evet.
burada e, pardon.
Bir, bir milyar dolarlık olduğu söyleniyordu ilk müdahalenin, değil mi?
Evet. Eksi de şu anda.
Evet.
E, Reuters, İngiliz Reuters haber ajansı bir yorum geçti geçenlerde. Dedi ki Türkiye sahibi olmadığı parayı harcıyor.
İşte onu söylüyorum.
Olmayan bir parayı harcıyor dedi.
Tabii.
Buna da bir isim taktı. Erdoğan ekonomisine Reuters ajansı bir isim taktı. Erdonomi diye. Yani Erdoğan'la ekonomi kelimelerini birleştirdiler. Erdonomi diye.
Çok yazık.
Kitabın adı o mu?
Efendim?
Kitabın adı.
Bilmiyorum, daha kitabı basılmadı, görmedik.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, kitabını yazdım ben bu işin.
İşte kitabı görünce onu anlayacağız.
Daha yeni teorize edildi.
Yani kitap yok henüz ama e, ya artık yani bu hani belki bir yeni bir konsept falan oluyor Erdonomi
Ya yeni konsept
şey gibi mi?
yani.
Murat, yeni
Ee, ha evet evet.
Thatcherizm falan vardı bir zamanlar, hatırlarsınız.
İşte söyledi.
Ad, Ad, Adam Smith.
Ya bu yeni konsept şu işte diyor ya şimdi Çin,
Marx, Engels,
Evet.
Çin'i model aldık diyor.
Çin modeli, evet.
Ha şimdi Çin modeli, şimdi Çin modeli ne? İşte Erdonomi, Çin modeli. Çin ne? İşte Çin'deki biliyorsunuz yönetim şeklini biliyorsunuz.
E onu diyeceğim.
Keynes.
Ben bunun basit bir herkes şey diye.
Tek kişi tek kişi karar veriyor.
Ha işte tamam e, ucuz iş gücü bu üretecek. Bu şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki biz Avrupa'ya daha yakınız, daha kolay satarız.
O değil.
Tabii ölçek farkı var. Şimdi Çin'in o kadar hani ucuz iş gücüyle o seri üretim yapması, bir de büyük nüfusu çok yani bilmem kaç milyar insan. Şimdi biz ne kadar üresek her birimiz onar çocuk yapsak da Çin kadar kalabalık olamayız.
Sığınmacılarından işte onu bir şey olarak, kaynak olarak görüyorlar. Orada da öyle bir faktör var.
Göz görüyor ama orada işin siyasal boyutu da var bence.
Evet.
Parti devleti son derece baskıcı bir sistem, kimsenin nefes alamadığı, kafasını kaldıramadığı, son derece ucuz iş gücü ve buna karşı çıkanın kafasının ezildiği bir sistem.
Tabii. Ücretinin yarısını, üçte birini verdiği, evet.
Aslında orada tabii orada siyasal atı, siyasal sisteme de de atıfta bulunuyor. Yani Doğu Perinçek kazandı arkadaşlar. Türkçesi bu. Ya bu işin esprisi tabii ama orada yani sadece ekonomi anlamında şey yaptığını düşünmüyorum ben.